Efendim böreğin özelliği hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden? Merhabalar. Burada mengen böreği sergiliyoruz. E, ve mengen böreğimizi kıymalı ve çikolatalı yaptığımız turlan burada. Çift yağlı. E, çiftleyerek, hamurlarımızı çiftleyerek bekletiyoruz ve bekletikten sonra havalandırarak havada ustamız sergilerini açıyor. gibi aynen. Aynen. Katmer'in daha büyüğü ve daha ustalık gerektiren hali. Katmer önde sergi, atılarak açılır. E, ustamız havadan çevirerek açıyor. E, ve e, elimizden geleni yapıyoruz yani mesleki anlamda. Peki bitmiş hali var mı burada? Evet. Tabii ki. Hangisi? Bitmiş halinden hemen. Şu mu? Oradaki bakın görüyorsunuz. Evet, bu, var. bu var. arkadaşlar. Bu teker üç. 90 TL diyor. Nasıl yani teker olunca ne oluyor? Komple mi? Evet komple. Şurası mı 90 lira? Aynen <laughs> öyle. Yani şurası bir teker oluyor 90 lira arkadaşlar. <laughs> Böyle geliyor ve içerisinde çıkıyor. Şöyle ikram edelim size de. Evet bakalım bize tadına bakalım nasılmış. Mengen böreği Arkadaşlar şimdi tadına bakacağız. Bu hangisi? Çikolatalı efendim. Bu çikolatalıymış. Çikolatalı mengen böreği tadına bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Size de ikram edelim efendim. geçsin lan. Biri yer biri bakar kıyamet ondan çok var. Kaldığımıza baktın tadına. Buyurun efendim. Geçsinler tadınızı soracağız şimdi. Güzel mi? Çok güzel. Afiyet olsun. Fuarı beğendiniz mi? Fuarı beğendiniz mi? Nasıl oldunuz? Şimdi başladık gezmeye. Ama güzel görünüyor. Aynen. Dört gün boyunca açık. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Evet. Gelmeye de teşekkür ederiz. Geldiğinizde arkadaşlar bu harika beren tadına bakabilirsiniz. Gezmeye devam. Hı -hı.